Merhabalar arkadaşlarım, Pınar ben. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber bir kurşun bakımı gerçekleştireceğiz. Şimdiden kanala abone olan, beğeni tuşuna basan ve niyetini aşağıya yazan herkese bu bakım şifalar olsun diyorum. Benden yana herhangi bir sıkıntı yok. Tamamen hakkım helal olsun sizlere. Arkadaşlar başlıktan da anlaşıldığı üzere onu beklememe değer mi? Şimdi e, ex partner için düşünüyor olabilirsiniz. Evet, geri gelecek mi? Bununla ilgili konuşacağız bugün. Bu niyetle bakıyoruz. Onun haricinde platonik olabilirsiniz. Karşılıklı aranızda bir çekim olduğunu hissediyorsunuzdur. Ve hani bana gelir mi? Herhangi bir adım atar mı? E, bu şekilde özellikle sorularınız varsa bunlara bugün bir bakış atacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, sizler için en hayırlı olanı, en hayırlı aşkı, en hayırlı insanı sizlerin niyetine ben şimdiden hayatınıza davet ediyorum. Zaten hayırlısıyla, eğer ki hayırlısı ise gelsin diyelim. Geçmişteki ilişkilerden bu bakımla beraber arınmayı, onların bıraktığı negatif etkiler varsa tamamen onlardan arınmaya niyet ediyorum. Gelen de hayırlısıyla gelsin bakalım. Şimdi arkadaşlar her zaman ne yaptığımı en ince detayına kadar elimden geldiğince söylerim. E, paldır küldür iş yapmayı hiç sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir soğan kabuğumuz var. Biliyorsunuz soğan kabuğu cinlerin, şeytanların parasıdır. Yani bir aracı olarak kullanırlar. Eğer ki bu bakımda bir üçüncü kişi ya da dışarıdan gelen negatif bir elektrik, negatif bir enerji varsa onun buraya, suya, kurşuna yansıması adına kullanacağız. Tabii ki şeker ve tuz ağzımızın, aşkınızın, e, hayatın tadı tuzu şeklinde ve defne yaprağından her zaman bahsediyorum. Eğer uğursuzluk, şanssızlık, lanetli diyebileceğiniz bir durum varsa onun için bize yardımcı olacak. Ve sevgili arkadaşlarım tabii ki makas. Ne diyorum her zaman, eğer ki bir kesilmesi gereken enerji varsa eskiyle alakalı hem sizin hem karşınızdaki kişinin geçmişle kesmesi gereken bağ var ise, tek konuda bir saplantısı varsa, bakın kişiye karşı, bir duruma karşı, bir hareketinizi, tavrınıza karşı dönüp dolaşıp aynı şeyi söylüyorsa bunları tık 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 kesmek adına sevgili arkadaşlar ki yeni bağlarda böylelikle oluşsun diyelim. Defne yaprağımı kurşunu döktükten sonra yakacağım. Hemen gidip kurşunumu getiriyorum. Sizler bu arada tabii ki kanala abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve yoruma mutlaka niyetinizi yazıp mühürlemeyi unutmayın. En basitinden evet yazarak bu bakımdaki enerjiyi aktif edebilirsiniz arkadaşlar.
Her biriniz arkadaşlar tekrardan şifalar olsun. O baştaki iki pat pat edişinde zaten aranızda, yani ister ex partner düşünün, ister yeni birisini düşünün, isterseniz zaten evli olduğunuz bir insanın size karşı geri dönüp dönmeyeceğini, yani ruhsal olarak, kalp olarak geri dönüp dönmeyeceği için burada olun. Hiç fark etmez. O iki pıt pıt yapışında, en baştaki patlayışında zaten bu ilişkinizle alakalı bir dönüm noktasının gerçekleşeceğini, hem de e, zaten bir üçüncü kişinin varlığı hemen belli oldu. Haydi bakalım arkadaşlar. Üzerinizdeki nazar, göz, kimin uğursuz gözleri böyle üzerinizdeyse hepsi gitsin, uzaklaşsın diyorum. Şöyle bir çevirelim. Hemen bakalım bakalım. Şuradaki boşluğa bakar mısınız? Bu arkadaşlar delip geçici bakış. Şöyle bakın göstereyim, elimi görebiliyorsunuz arkadan. Bu delip geçici bir bakış. Çıkacak mı? Aha, çıktı. Güzel. Şimdi şöyle kenara alayım. Şöyle bir öncelikle sizlere göstereyim. Arkadaşlar bu ne inanılmaz bir şey. Her taraf delik. Bakın delik, delik, delik. Şimdi nazara inancınızı bilemem ki biliyorsunuz. Bununla ilgili Instagram'da da paylaşmıştım. Nazar var. Ee, ölen insanların yarısı nazardan ölür. Yani bakın bunu ben söylemiyorum ki Kalem Suresi elli birinci e, ayetinin hani mealine bile baktığınızda e, ne diyor? Neredeyse seni gözleri ile yıkacaklardı. Değil mi? Her zaman söylüyorum zaten. Nazar insanı mezara, deveyi kazana sokar. İbn Abdin'in sözü zaten biliyorsunuz. Ki az önce söyledim hani insanların yarısı nazardan ölür diye Taberani'nin sözü bu da. Yani onun söylediği bir şey nazarla alakalı. Hani o yüzden nazar yoktur vesaire gibi bir şey aklınıza takılmasın. Buradaki amacımız zaten kurşunu dökerken varsa bir aynı şekilde bu soğuk suya böyle sıcak sizi yakacak bir şey varsa sizi yakmasın. Eğer sizi yaksaydı bu kurşunun <laughs> başına gelen sizin başınıza gelseydi ruhsal manada neler olurdu? Aslında hani bunu dökerkenki amacım faldan öte biraz daha enerji okuması sizin ruhunuzla, e, durumunuzla alakalı. Bakar mısınız şuralara?
Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada dikine dikine insanlar var. Böyle yaptığımda inanılmaz derecede bakın batıyor. Bayağı hepsi çok çok sivri gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunlar sizin değil de biraz daha karşı tarafın hayatına müdahil olan insanlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Karşınızdaki insan çevresindeki kişiler tarafından bakın şöyle insanları görebilirsiniz. Bakın patır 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 e, koruma altına alınmış ve karşınızdaki kişi de nedense kendisini aa herkes beni çok seviyor, herkes beni koruyor, herkes bana aşık, herkes bana bayılıyor, ben mükemmel biriyim şeklinde düşündüğü için ve çevresindeki belki birçok kişi de evet sen harikasın, sen mükemmelsin diye diye ona toz konduramadığı için kendini tabii ki öyle değildir ama kusursuz bir şekilde bir insan olarak görüyor. E, haliyle kendisini kusursuz gördüğü için de e, sizin kusur bulmanız, bir hareketine bir laf söylemeniz veyahut da ya bende bir kusur bulursa, sohbet ederken ya ters düşersek ya da bir bununla ilgili hani ben siyah seviyorum, o beyaz seviyor. Hmm, ters düştük. Yarın bir gün bununla ilgili ya beni eleştirirse ya bunun bendeki bir kusur olduğunu düşünürse diyerekten aslında bir parça sanki böyle kendisini zamanında çekmiş görünüyor. Yani bunun bu şekilde olmasının sebebi de çevresindeki insanların aşırı derecede onu böyle yüceltmiş olması. Ha belki gerçekten çevresine karşı mükemmeldir. Ama size gelince arkadaşlar hani beklememe değer mi sorusu sizin için daha çok zamanla e, alakalıyken onun için hiçbir şekilde bir zaman kavramı yok. Beklemeye devam et. Sen bekle işte ben dönerim şeklinde bir durum var. Hani siz bana zaman ver, bana bir şeyler söyle dedikçe o sen beklemeye devam et ya şeklinde bir cevap veriyor. Hani bu kişinin size bekleme, git, hiç beni bekleme, beklenecek bir şey yok ortada bakın demiyor. Yalnız kişinin karakteri birazcık zorlu görünüyor. Zorlu görünmesinin sebebi de bu kişinin belki daha önceki ilişkilerinde bir şeyleri daha kolay halletmesiyle alakalı. Bakın arkadaşlar şurada bir boşluk var. Evet burada e, makas vardı ama makasta bile daha önce de hatırlıyorsanız hiç bu kadar boşluk olmamıştı. Hadi bu makastan oldu. Peki buradaki boşluk ne için oldu? Hani az önce göstermiştim ya koca bir delik diye. Hı. O neyden oldu? Yani hani söyleyecekler varsa diyorum. Bak, bakın arkadaşlar her şeye rağmen burada tutunan bir şey var. Yani e, onun tarafından tutunan bir şey var. Eğer ki aranıza birileri girip de bir ayrılma yaşadıysanız onun aklını kurcalayarak az önce bahsettiğim gibi bakın diken diken hem varlar burada hem de bakın burada bir sürü insanlar e, çepeçevre onu Bakın görüyor musunuz? Çit gibi etrafını sarmış. Buna rağmen arkadaşlar içinde size karşı mutlaka bir şeyler var. Çünkü e, gösterdim az önce, bakın burada bir direk var ve hala dayanmaya çalışıyor. Muhtemel kuvvetle etrafındaki insanların, yani birisi size sürekli çok güzelsin, çok iyi bir insansın der. Tamam, çok memnun olursunuz. Ama bir yerden sonra çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin bilmem ne bilmem ne artık kabak tadı vermeye ve bu kadar çok söylüyor. Sonra geliyor benden bir şeyler istiyor. Yani benden demek ki bir çıkarı var. Bu kadar defalarca sen iyisin, sen mükemmelsin, harikasın, işte kimse sana erişemez, cart curt bunları çok fazla söyleyince ister istemez insan kıllanır. Niye bu kadar çevremdeler? Belki karşınızdaki kişinin maddi durumu iyi, dili çok tatlı. Bu yüzden aslında biraz daha övülüyor olabilir. Yani çevresinde çok fazla dediğim gibi iyisin, hoşsun laflarını duyduğu için bu kişi de yavaş yavaş aslında arkadaşlar aydınlanmaya başlıyor. Bu bir. İkincisi dediğim gibi bakın hala aranızda, daha doğrusu ondan size karşı gelen bir bağ, bir köprü var. Sizi kendi hayatında görmeyi istiyor. Yoksa bu hani beton gibi bir sütun olarak düşünün bunu. Bu sütun falan olmazdı. Sizin aranızdaki ilişki tamamen çökebilirdi. Ama buradaki bu bağlantının olması, bu sütunun olması hala ikinizin bir şansı olduğunu, yani iç yapısına baktığımda hala size tutunuyor. Hala aranızda bir şeyler olabileceğini düşünüyor. Bakın zaten az önce ne dedim? Hani bekleme demiyor ama ne zaman gelebileceğini o da bilmiyor. E, hayatındaki insanların yalan konuşmaya başladıklarını ve hani övgülerin yalakalık olduğunu, öyle söyleyeyim. Ya da laf olsun torba dolsun diye söylendiğinin o da gayet farkında. Birazcık sanki geç olgunlaştığı için aslında e, sizin değerinizi, kıymetinizi yavaştan anlamaya başlıyor. Arkadaşlar ben burada S, R, C, C çok belli, N, Y biraz fazla harf çıkmış. Bu harfleri barındıran bir kişinin e, çok affedersiniz enerjisini alıyorum. Yani bu aklınızdaki kişidir, değildir bilemem. Ama bu kişinin enerjisi birazcık sıkıntılı. Çünkü karşınızdaki kişinin içine çok fazla işlemiş. Yani annesidir, kardeşidir, babasıdır, yani çok yakın bir arkadaşıdır. Haliyle sanki onun sözünden çıkamayacak kadar e, o ne derse doğrudur, benim iyiliğimi istiyor, sen bilemezsin diyebilecek kadar hani onu hayatında e, ona hayatında yer vermiş ve onu aşırı derecede savunan bir kişi olarak görünüyor. Şimdi şunu gördüğüm anda aklıma geldi. Daha doğrusu görüntü anlamıyla şöyle söyleyeyim. Sizin üzerinize daha çok nazar, göz varken partnerinizin, yani daha doğrusu partner olarak bahsedeceğim, aklınızdaki kişinin diyelim. Onun biraz daha hayatında büyü enerjisi fazla. Yani size kalkıp da yaptırdığı bir şey yok. Tam tersine ona karşı yapılan bir şey var. Bakın bu arada dedim ya hani her tarafına bakın sarmışlar diye pat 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 pat. Bir sürü bir sürü bakın uzun uzun insanlar etrafını hep sarmış. Aslında karakter olarak çok güçlü, ilişkinize yani aranızda bir şeyler var ya da yok. Bir şeylerin olabileceğini, hatta daha fazlasının olabileceğini, bir şeylerin düzelebileceğini, yani pozitife geçebileceğinizi o da biliyor. Ama dediğim gibi çok böyle size karşı cesaretini ne kadar gösterdi bilemem. Aslında çok da cesur olan bir insan. Onun bir para işi var arkadaşlar. Sanki böyle maddi anlamda bir şeyler bekliyor. Bu maddiyat anlamında beklediği şeyden sonra aslında size gelmesi mümkün diyebilirim. Genellikle böyle maddiyatla ilgili görünüyorsa ya işi vardır ya iş kurmaya çalışıyordur, iş değiştirmeye çalışıyor olabilir. Okul gündemleri, iş, kariyer, mahkeme, bir şeyi satmayı yine bu dönemde beklediği zamanlar bu şekilde çıkıyor. Şurada çok güzel bir kuş var arkadaşlar, bakın. Bu kişi size mutlaka bir haber gönderecek. Yani beklemene değer. Bu beklediğin süreçte de ben sana haber yollayacağım şeklinde bir görüntü var. Hatta bakın bir tane de telefon çıkmış bakın. Ana vallahi bakın telefon var. Ahizesi var. Demek ki arkadaşlar bir aramayla özel, yani telefon aracılığıyla diyelim. Telefon aracılığıyla mutlaka ulaşacak. Yani böyle yolda beride karşılaşma şeklinde değil de daha çok bir telefon, arama, yani sosyal medya tabii ki olabilir. Bu şekilde ulaşabilir. Çok fazla yuvarlaklar var. Çok fazla da uzunlamasına durumlar var. Şimdi yuvarlaklar kadınları, şöyle uzunlamasına olanlar da erkekleri sembolize ediyor. Hem size e, zamanında yaşadığınız ilişkilerden nazar demiş, dediğim gibi bakın sizde daha çok nazar göz etkisi çok fazlayken karşınızdaki kişi de biraz daha büyü etkisi fazla. Yani şurayla şuranın arasındaki farkı zaten görebiliyorsunuz. Hani birisi nazar, birisi büyü, çok çok belli. Ee, ki büyü nazardan daha böyle ım, oluşum olarak baskılıdır. Yani daha güçlü bir şeydir. O yüzden sizin e, biraz daha bu ilişkiye adapte olmanız, geldiği zaman affedebilirim, bir şeyler düzelebilir demeniz ya da hala bu ilişkiye bir şans vermeniz, gelebilme ihtimalini düşünmeniz bile e, biraz daha hani sizin üzerinize bir ruhsal anlamda yük yapmasına rağmen yine de ben hani bu süreci kaldırabilirim diyorsunuz. Ama bakın onda öyle değil. Onda biraz daha cevap verememe var. Size daha önce bahsetmiştim. Eğer karşınızda bir e, engel varsa, ki önceki bir bakımda da çıkmıştı. Kişinin karşısında bir engel olduğunu ve hani boyunu aşan bir engel.
Ki hele böyle e, şeylere pek fazla inancı yoksa, hiç bu tarz şeyleri sallamıyorsa o zaman tabii ki bu kişinin bir şeyleri aşması tabii ki daha zor olabiliyor. Yalnız ben burada herhangi bir hani kalpsizlik göremedim. Yani sevmeme, hoşlanmama, ilgi duymama gibi bir şey görmedim. Zaten az önce bahsetmiştim size şurada. Hala e, bir şeylerin olabileceğine inancı gayet tam. Ama bakın hem burada olsun hem şurada olsun delikler çok büyük. Bu kadar deliğin olması zaten e, ilişkinize mutlaka dışarıdan bir kişinin gelip bir makas, bir delici bir göz, delici bir bakış atışından ya da ilişkinize, yani sohbetinize, muhabbetinize e, zarar vermeye çalıştığınız zaten hani ifade ediyor. Yani şu deliğe bakar mısınız? Yani hele şu, hele şu yani. Şu. Burada benim söyleyebileceğim başka bir şey yok ama harfler inanılmaz derecede belli. Ee, herkes dikenli. Bakın görüyorsunuz, herkes dikenli. Yani anlık durumu bu şekilde ve ulaşma şekli de az çok telefonla alakalı olacak. Hani sağda solda e, görüşebilir miyiz gibi bir olay değil. Bu arada bakın gene telefon şekli çıktı. Bakın gene telefona benzer. Hani ahizenin iki ucu, biri duymak için, biri konuşmak için. Tabii ben biraz kırmış oldum. Ama bakın burada çıktı. Yani mutlaka telefon e, aranızda görünüyor. İsterseniz evli olun arkadaşlar. Yan odada, yan odada oturur. Telefondan size bir şey gönderir. Hani öyle bile düşünebilirsiniz. Telefonda sizinle bu konu hakkında ya şey ben bugün işte sıkıntı oldu aramızda. Gene de konuşalım yani diyerek yani evi bekleyemedim. Bunlar olabilir. Yani mesajla konuşmak istemedim. Mesajla anlatacaklarımı hani anlatamam, ifade edemem. iki saat mesajlaşmayla uğraşamam. Bu arada büyü çıktı. Şimdi anlatacağım onu. Ee, diyerek biraz daha telefonla e, bu sohbet devam edebilir. Şimdi arkadaşlar büyü çıktı. Bakın. Şimdi bu büyünün kendisi bakın üzerinde e, delikler var. İşte dediğim gibi bakın ilişkinize zarar verilmesi, ilişkinizde yırtılma, güvensizlik, kişinin kendisini çekmesi, o kendini çektikçe sizin de kendi kendinizi çekmeniz, e, ne oluyor ya şeklinde anlayamayışlarınızın sebebi bu olabilir. E, yani ilişkiniz hangi raddedeyse, yani sıkıntılı anlamda söylüyorum, bu seviyeye gelmesinin sebebi aha bu. Şimdi arkadaşlar bakın kenarlarından bir kuruması var. Bu kurumalar aslında ölü alanlar. Bu ölü alanlar evet büyünün nereye yapıldığını ifade ediyor. Hem zaten bakın içi çukur, içi boş. Demek ki boş bir oyuk, boş bir delik, kazılmış bir yer olabilir. Mezarlıklar olabilir. Dediğim gibi bakın içi boş böyle hani oyuk yerler vardır ya duvarlarda. Oralar olabilir. Yani bir yere alıp da sıkıştırma şeklinde, yapıp yakma şeklinde falan değil. Onu söyleyeyim. Ya da bir yere sürme, yedirme, buna benzer şeyler değil. Biraz daha dediğim gibi gömme, bir yerlere böyle iliştirme şeklinde görünüyor yapılan şeyle alakalı.
Ben bunu ezebilir miyim? Ezdim. Ezmemin sebebi de bakın ben buradan ezdiğim zaman e, buradan yukarıya doğru çıkıyor. Yani bu bir top, yani bir yere bile konduysa, mezara bir yere gömüldüyse aynı şekilde gömüldüğü yerden yukarıya çıkması. Yani sizin gözünüzün önüne gelmesi için muhtemel kuvvetle yakın zamanda da bulursunuz. Bakın ölü alanlar hep burada. Muhtemelen dediğim gibi toprak alanlar, e, park ve bahçeler, bu tarz yerler. Bakın bunlar nazarlar, gözler. Hepsi bakın bunlar özellikle gözyaşına benzeyenler, bu, bu, bu olsun. Bunlar biraz daha nazar ağırlıklı. Bunlar arkadaşlar bile isteye size yönlendirilmiş oklar. Yani biraz daha büyü diyebiliriz. Ama şunlar tamamen göz ve nazarlar. Yani derseniz ya Pınar ben ilişkimizi kimseye söylemedim. Siz söylemediniz. Peki karşınızdaki kişinin söylemediğine nereden emin oldunuz diye sorarım. Şuna bir Şuna bir bakıyorum. Şimdi göz desem göz değil. Büyü desem büyü değil. Ee, nasıl diyeyim böyle arkadaşlar? Ee, hani bir kendinizi korumak için düşman olarak gördüğünüz kişiye işte hani ona göre zikirler okursunuz ya, düşman olarak gördüğünüz insanlara. Hani kötü bir niyetiniz yoktur. Sadece korunmak için muhtemel kuvvetle biraz daha sizi düşman olarak kendi, e, kurtulmaya çalışan, sizden kurtulmaya çalışan bir insanın varlığını ifade ediyor. Arkadaşlar bu biraz daha sizi engellemek isteyen bir insanın yaptığı bir şey. Bakın siz bir tarafta duruyorsunuz. O yani kim için geldiyseniz aklınızdaki kişi bir tarafta duruyor. Bakın biriniz, ay gösterememişim pardon, kameradan bakalım. Bakın şöyle yapayım. Biriniz yılan gibi görünüyorsunuz. Biriniz ince bir yılan gibi, yani biriniz kobra, biriniz çıyan, öyle söyleyeyim. Ve öyle bir şey yapılmış ki arkadaşlar ikiniz de belki birbirinizden anlık olarak nefret ettiniz. Hani domuz büyüsü ne için yapılır? Domuz gibi gör diye, değil mi? Birbirinizi domuz gibi görürsünüz. Mideniz bulanır birbirinizden, istemezsiniz. Ben insanım, domuzlarla hayvan gibi ev, ahır gibi olmuş. Yani bu sözler mesela daha çok duyulur. İşte e, biraz daha birbirinizi ya da onun sizi, sizin onu bir yılan, işte içten pazarlıklı, her an gidebilir, her an terk edebilir, zaten bir kere gitti bir daha gider şeklindeki düşüncede olmanız için yapılmış. Bakın arkadaşlar içi bir tane daha boş bir şey var. Görüyorsunuz değil mi? Bakın içi boş çanak gibi.
Bakın gene hop. Gördünüz değil mi? Siz baktığınızda aslında hiçbir şey yok ama altını çevirdiğinizde içi boş. Bu da işte kalbinizi, aşkınızı, özgüveninizi boşaltmak için e, yapılan bir şey. Ama bunun için gömülü diyemem. Bunlar daha çok göz var arkadaşlar. Sizin enerjiniz muhtemelen e, ona göre daha da yüksek. O yüzden sizin dayanma, kuvvet ve kabiliyetiniz ona göre tabii ki daha iyi durumda. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer çekmemi istediğiniz başka bir konu varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.